Gelelim günün manşetine, günün konusuna. Bakın öyle sağda solda ucuza enflasyon aramayın. En ucuzu TÜİK'te. TÜİK'ten alın enflasyonunuzu. Bak İstanbul Ticaret Odası diyor ki İstanbul'da enflasyon yüzde seksen iki nokta on dört. Enflasyon Araştırma Grubu çalışanları, akademisyenler onlar da hesaplamışlar bilimsel yöntemlerle yüzde yüz on üç virgül sıfır sekiz bulmuşlar. TÜİK bürokratları. Onlar da kimsenin bilmediği yöntemlerle hesaplamışlar ve yüzde yetmiş bir virgül altı bulmuşlar. Hayırlı olsun dezenfor-, dezenflasyon sürecimiz. Dezenformasyon diyeceğim. TÜİK'in yaptığı tam olarak bu. Yanıltmak ve bu da bir suç. Suç işliyorlar. Türkiye İstatistik Kurumu cebimizdeki parayı çalıyor, bizi daha da yoksullaştırıyor yaptığı açıklamalarla ve suç işliyor. Ve çok uzun vadede değil. Yakın gelecekte bu işlediği suçların hesabını bağımsız mahkemelerde verecek. O TÜİK'te çalışanlar, yöneticiler, söz sahibi olanlar. TÜİK'e böyle açıklatıldı enflasyon. Hiç şakaya gelir bir tarafı yok. Haziran ayında diyorlar ki Türkiye'nin enflasyonu yüzde iki bile değilmiş, yüzde bir virgül altmış dörtmüş. Düşüşe geçmiş enflasyon. Hadi hayrını görelim inşallah. Çarşı pazarda niye hissetmiyoruz biz bu düşüşü? Nasıl hesaplıyorsunuz bu enflasyonu? Ha şimdi bu enflasyon, Haziran enflasyonu önemliydi. Çünkü maaş zamlarını buna göre belirliyorlar. Şimdi maaş zamlarının belirleneceği enflasyonu yüksek çıkartırlar mı? yüzde otuz sekiz zam yaptılar elektriğe, o önümüzdeki ayın enflasyonuna yansıyacak. Hiç Haziran ayı enflasyonuna yansıtılır mı? Niye? üç kuruş daha fazladan para mı girsin cebine? Sabah dokuz, akşam sekiz çalışan ücretli kesimin cebine üç kuruş daha fazla para mı girsin? Emekli aman ha üç kuruş fazla para alırsa ne yapacağını şaşırır. Tatile Kredi Yurtlar Kurumu'na falan gitmeye kalkar emekliler. Şayet yoksulluk sınırında maaş alırlarsa. ENAG'a göre enflasyon yüzde yüz on üç virgül sıfır sekiz olurken TÜİK'e göre nasıl oluyor da neredeyse bunun yarısı çıkıyor. Şimdi önemli e, maaş zamları ne olacak diye konuşulacak. Hemen söyleyeyim peşinen. Bu yapılan açıklamayla S S K ve Bağkur emeklisine Temmuz maaşında yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir e, ilave yapılacak. Memur emeklisine ise yüzde on dokuz virgül otuz bir zam yeter denilecek. Memur emeklisine denilecek ki size yüzde on dokuz virgül otuz bir zam yaptık. Kendinize yapın o zammı inşallah. İnşallah birileri de çıksın size bu oranda zam yapsın. O çifter çifter aldığınız maaşlara bu oranda zam yapsın. Çok öfkeliyim. Bakın emeklilere bu ülkede eziyet ediyorlar.
Ee, şimdi kendiniz bugün tüm emekliler e, meydanda. E, hemen söyleyeyim. Bugün ne yapmış emekliler de iktidara destek oluyor demeyin. İşte güçleri yettiğince evden çıkabildikleri oranda protesto ediyorlar. E, şimdi bugünkü e, etkinliği düzenleyen tüm Emekliler Sendikası ülkenin birçok yerinde bugün sokağa çağrı yaptılar. Kapalı, üstü kapalı I M F politikalarına hayır mitingleri düzenliyorlar. Kendi kendilerini düzenliyorlar. Yani C H P'nin falan organize ettiği mitingler değil bunlar. Sendikanın organize ettiği mitingler. Emekliler şu yaz sıcağında, bak klima çalışıyor bir tarafta orada. Yine de sıcak. Ankara çok sıcak. kırk dereceyi aşıyor hissedilen sıcaklıklar. Adana'yı falan hiç söylemiyorum. Adana'da da, Ankara'da da, İzmir'de de, Antalya'da da emekliler sokakta. Niye? Canlarına mı susamışlar? Tansiyonları çıksın diye mi? Hayır. Hak ettikleri hayata kavuşabilmek için. Güzel günler kendiliğinden gelmeyecek çünkü. Güzel günlere biz yürümesini bileceğiz. En güzel günleri olması lazım. Çalıştılar bir ömür, en tecrübeli zamanları. Sağlıkları da yerindeyse en rahat yaşayacakları dönem olmalı. Bir emekli aklı başında kentsel dönüşüme girmiş mesela, e, yıllardır oturduğu bir tanecik apartman daireleri, o kentsel dönüşüm için müteahhit firmaya işte imza atacak ama gidemiyor. Evden zor çıkıyor. Sağlığı el vermiyor. Oğluna vekalet verecek. Nerede verecek? Noterde. Notere gidiyor. Noter ne diyor? Diyor ki ya ben nereden bileyim sen altmış beş yaşın üstündesin. Belki akıl sağlığın yerinde değil. Şimdi durduk yerde elindeki evden de olma. Ben işimi sağlama bağlayayım. Git bir devlet hastanesinden tam teşekküllü bir heyetten akıl sağlığı yerindedir raporu al da gel. E tamam diyor emekli. Zor bela gidiyor devlet hastanesine, sıraya giriyor. E işte heyetin karşısına çıkıyor. O heyet sorular soruyor. Bugün günlerden ne diye sorular soruyor. Akli dengesi yerindedir raporunu alıyor, bitmedi. O raporu aynı gün içerisinde saat on yedi olmadan notere yetiştirmek zorunda. E devlet hastanesinden saat on altı otuzda çıktıysa taksiye mi binip gitsin notere? Ertesi gün kabul etmiyorlar o raporu. Öyle ya, aradan bir gece geçince belki akıl sağlığını kaybetti. Hayır, nereden biliyorum bunu? Aynı şey bizim başımıza geldi. Ee, bir haftadır annemle işte o devlet hastanesi, bu noter falan dolaşıyoruz. Şimdi siz bunu reva görürken emekliye, e kendiniz kaç yaşındasınız? Bu ülkeyi yönetenler kaç yaşında? Her sabah rapor istiyorum. Her sabah ülkenin geleceğiyle ilgili söz söyleyen Cumhurbaşkanı'ndan, M H P Genel Başkanı Bahçeli'den rapor isteyelim o zaman. Öyle mi? Onlar kaç yaşında?
Şimdi insan öfkeleniyor. Peki biraz sakinleyelim bakalım. Ha, size Aziz Çelik Hoca'nın zam tablosunu göstereyim. Şimdi hiç boşuna tıklamayın. Tık tuzağıdır onlar. Memura ne kadar zam yaptılar? Tıklayın öğrenin. Bunlar tık tuzağıdır. Ben size şimdi Aziz Çelik Hoca bak tablosunu yapmış gösteriyor. Temmuz iki bin yirmi dörtte işçi, memur ve emekli ne oranda zam alacak? Büyüttü Salih de sağ olsun. Zam oranı yüzde yirmi dört virgül yedi oldu. altı aylık tüfe oranı. Ocak, Haziran iki bin yirmi dört. altı aylık tüfe bu kadarmış. TÜİK böyle söylüyor. Bu durumda asgari ücretli çalışan işçiler, ha onlara ara zam falan yok, sıfır. Asgari ücretle çalışan işçilere reva gördükleri sıfır zam. Enflasyona göre fark eksi yirmi dört virgül yedi. Kök aylığı sekiz bin liradan az olan emekliler sıfır. Sıfır zam. Kök aylığı sekiz bin lira olan emekliler eksi sıfır virgül iki indirim maaşlarından. Kök aylığı dokuz bin lira olan emekliler yüzde on iki virgül üç zam. Kök aylığı dokuz bin beş yüz lira olan emekliler yüzde on sekiz buçuk zam. Memurlar yüzde on dokuz virgül üç zam. Memur emeklileri yüzde on dokuz virgül üç zam. Kök aylığı on bin liranın üstündeki işçi ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi dört virgül yedi zam. En yükseği bile açlık sınırına taşımıyor bu insanları. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Bir de Mehmet Şimşek başardık diye tempo tutuyor ya. Az evvel tweet attı. Diyor ki aa, ne güzel geldi enflasyon. Size söylüyorum bakın. Dezenflasyon sürecine girdik. Yani enflasyondan kurtulacağımız gün yakındır diyor. Yakın meşaleleri yakın. Hani erken seçim sandığı, hani sandık, çeke çeke getirilir sandık. Ey Mehmet Şimşek, ey Recep Tayyip Erdoğan, bir vatandaşım kirasını ödeyemiyorsa müsebbibi bu iktidardır diye muhalefetteyken doksanlı yıllarda nutuk atanlar. Neredesiniz? Ah, bu arada yüzde yirmi beş kira zammı kısıtlaması bugün itibariyle kaldırıldı. Ev sahiplerinin vicdanına bırakıldı. Tavan belirlendi. Hadi geçmiş olsun kiracılara.